Evet, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım benim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Dün çocuklar oyun oynadı, bugün de oyun oynadılar. Biz topluyoruz, onlar dağıtıyor. Misafirimiz vardı biliyorsunuz. Şunların yeri burası herhalde. İşte bulduğum kadarıyla yerleştirme yapmaya çalışacağım. Bilmiyorum gerçekten de neyi nereye yerleştireceğimi. Çok böyle oyuncak topla topla topla. Hiç bitmiyor oyuncaklar. Bir de Lego hastaları bunlar. Hepsi Lego'yu çok seviyorlar. Sade oyuncaklarını topluyorum. Yardım edecek misin bana? Hı? Yardım edecek mi kızım? Hayır. Demedi. Ses de çıkarmadı. Beni dinliyor şu anda Sare. Ama o şu anda keyif yapıyor. Bebek yeri burası herhalde. Bir tane daha. Peki. Bu sepetimiz var. Her yerden. Normal. Burası oyuncak odası. Oyuncak olması da normal. Allah'ım yarabbim, bu kız oyuncakları çok başka oluyor.
Bak yeğenim geldi.
Şurayı da bir süpüreceğim ben şimdi.
Galiba. Toka bulayım ben kızıma.
Ne yaptın anne?
Toka bakıyorum Salim'e.
Salim tokası orada mı?
Ay nerede?
Bilmiyorum ki.
Saçı bayağı şey olmuş.
Hepsi al.
Toplamam lazım saçını.
Değil mi?
Onun maskesi.
Bu da fiber bez değil mi? Öyle biliyorum.
O değil herhalde fiber bez o mu?
Bilmiyorum ki anne. Geçen de hep bununla tozu aldık, yıkadık.
He.
Aha.
Belki odur, bilmiyorum.
Ben de bunu biliyorum. Çünkü Esra demiştim hani bu Esra'yı biliyorsun abla diye. Ama düzensiz işte Esra'nın şeyi. Sen bir şey yapmazsın ki ama. Yok annem, sende bir şey yok annem.
El atmam lazım kızım.
Üstün üstün olmaz.
Açtın mı?
Benim 84 oldu.
Yok.
Bunu biliyor babaanne.
Pil bunu Filiz'e yaptırırız.
Hadi onun da var.
Oradan mı takılıyor pil?
Onu biliyor. Bunu da biliyor.
He.
Ben bunu
Yoksa normalde yüzüyor değil mi?
Ne?
Al bu şapkasını da götür Almine'ye.
Hayır. Ben takarım kendim.
Ne? Ben takarım kendim.
Öyleyse.
Takar kendisi. Biz şimdi dışarı çıkacağız.
Amine ben bebeğimi takarım.
Annem de hazır. Anne sen hazırlandın mı? Gel.
Daha kazağımı giymedim ya.
Biraz böyle git olmaz. Ben alırım sana.
Kazak giyeyim, üstüme bir giyeyim, saçımı başımı toplayayım. Halim yok. Halim yok.
O iş.
<laughs>
Hasta olma annem. Annem iyileşti çok şükür ama yine de halsizlik var.
Böyle oldu.
İyileştim de vücut kırgın ya.
İlacını aldın mı sen?
Aldım aldım ilaçlarımı.
Aldın değil mi? Ha.
Aldım.
Aşağı doğru ineceğiz çoluk çocuk. Hava çok güzel. Güneşli bugün.
Biraz yürüyüş yapalım. Çocuklar da sıkıldı, bunaldı.
Parka doğru belki ineriz. Bilmiyorum öyle. Paşabahçe'ye doğru yürüyüş yapacağız.
Güneş var havada bugün ama tabii soğuk yine de.
Çıkışımız Allah kerimdir. Gidişimiz <laughs> yokuş aşağı cumburlap çok rahat oluyor ama çıkarken bayağı zor oluyor.
<laughs> Şu kaslarım ağrıyor, şeylerim, böğürlerim.
Değil mi?
Neden ağrıyor onu da bilmiyorum ya. Oo, olmazdı bende böyle bir şey de fazla. Üşütürdüm.
Üşüttün yani ya. Biz o gün çok soğukta çıktık. Ayağına bir de çorapsız gezme lütfen.
Ya evde çorap giyemiyorum. Bakma şimdi giydiğime. Gideceğim dışarıya diye.
Ama gezme gezme, çorapsız gezme vallahi.
Giyemiyorum ya.
Şey yapma.
Ay üstüne bir şey giyseydim oğlum.
Üstüne bir şey giy anne.
Çocuklar şey gibi, Tarzan gibi dolaşıyorlar evde. <laughs>
O da üstünü değiştirecek diye herhalde soyundu. Öyle. Allah'a emanet olun canlarım benim.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Tutar.